Cenk geliyor.
Kolay gelsin hanımlar.
Aa hoş geldiniz ya. Biz de şimdi sizden bahsediyorduk.
Geldiniz. Ya Cenk'ciğim Allah aşkına. Yani ne olursun bak ikiniz de yetişkin insanlarsınız. Çekilin bir köşeye konuşun. Ne probleminiz varsa halledin. Bitsin artık bu küslük ya. Lütfen konuşun. Konuşsanıza.
Ha, konuşacak bir şeyimiz yok.
Konuşacak bir şey var. Söyler misin Levent'ciğim lütfen?
Ah be kardeşim, ah be kardeşim. İki metre ötende duruyor zaten. Sen söyle. Neden yapıyorsunuz bunu bana? Ya bak, sabah sabah beni yukarı çağırıyorlar. Ecem Hanım diyor ki sor bakalım Cenk Bey'e yumurtasını rafadan mı istiyor yoksa yağda mı? Baba baba baba. Madem küssün sana adamın yumurtasından.
Ya Levent'ciğim acaba özelimizi burada ifşa etmesem mi diyorum?
Sonra tık sabah bir mesaj geliyor sabahın köründe yine. Sor bakalım Ecem Hanım'a tuvaletten ne zaman çıkacakmış. <gasps> Tık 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 çal kapıyı bir sor be kardeşim. Karın o senin ya.
Efendim acaba konumuza geri mi dönsek? Söyler misin Ecem hanımefendiye? Hanımefendiye. Bu hafta bizimkiler yemeğe gelecekler.
Bu hafta sizinkiler yemeğe gelecekler.
Levent'ciğim, ee, mümkünse sorar mısın acaba beyefendiye bizimkilerden kastettiği kimler acaba?
Ben söyleyemem kardeşim. Sen de kendine başka bir aracı bul.
Ben, ben, ben yapayım, ben yapayım.
Ay.
Ee, Ecem diyor ki... Ne diyorsun? Ne diyor?
Akşam kimler gelecek?
Tamam. Ee, akşam kimler gelecekmiş onu öğrenmek istiyorum.
Kimler olacak? Annemle babam.
Kimler olacak? Annemle babam.
Sorar mısın ben bunu tahmin etmek zorunda mıyım acaba? Beyin mi okuyorum burada ben?
Bana ne kızıyorsun ya?
Sen de ona kız.
Kardeşim sen de şunu düzgün söyle sonra bana kızıyor.
Ha, bak hanımefendiye. Hanımefendi, hanımefendi. Gene canı kavga istiyor galiba hanımefendinin.
Hangi hanımefendi?
Hangi hanımefendi olacak? Suratsız olan hanımefendi.
Ahıyla durumun ne alakası var ya?
Ay benimle ne alakası olacak canım? Ecem'e diyor işte.
Suratsız olmamın sebebi kendisi.
O önce kendisine baksın dedi.
Bir dakika bir dakika öyle bir şey demedi ya. Şimdi düzgün yapalım lütfen.
Ne var yorum katıyorum.
Aa, ben çok memnunum bu durumdan. Hislerime tercüman oldum.
Hem her zaman.
Hislerini, duygularını doğru düzgün anlat o zaman. Nasıl kardeşim?
Aferin birader.
Yorum böyle katılır işte.
Ya siz evlensenize. Yani iki insanın zekası bu kadar birbiriyle yani yakışır yan yana. Gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür mü edersiniz? Yok bıçak falan yok mu? Ben kendimi keseyim bir kurtulayım ya. Ne oluyor?
Ay, aman, aman bir ilgiyi üzerine çekme ya zaten. Bak şurada Ecem'le Cenk bir şey konuşuyor ama. Yapma.
Levent'ciğim, sorar mısın hanımefendi, hanımefendiye? Acaba bana niye küsmüş, niye kızmış? Herkes içinde bir söylesin de duysun herkes. Söyler misin hanımefendiye?
Var mı bakalım cesaretin niye küstüğünü söylemeye?
Ben konuşmak istemiyorum.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ne oldu? Yemedi değil mi?
Doğru konuş.
Hadi be! Saçma sapan bir şey yüzünden kaç gündür yüzüme bakmıyorsun?
Şeytan görsün senin yüzünü be.
Ben de senin yüzünü görmek istemiyorum zaten be.
Gıcık.
Suratsız!
Bencil.
Egoist!
Terk ediyorum seni.
Asıl ben terk ediyorum seni.
Aa, biz bu noktaya nasıl geldik?
Evliliğim yıkıldı Cengo.
Ya siz manyak mısınız? Size ne oluyor acaba? Ha?
Ne bileyim ben ya, bir yükseldim.
Eh, tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Tamam Cenk gidiyorsun. Al arkadaşını da çık git hadi. Git artık git.
Annemler?
Ya annenleri bırak şimdi. Annenler gelip de sizi bu halde mi görecekler yani? Çık git lütfen. Hadi. Hadi çıkın. Sen de işine gücüne bak. Hadi dağılın şuradan. Gitti ama ya. Yetti bu küslük nedir ya? Yok yok. Yok böyle olmayacak. Ben bu işe müdahale edeceğim. Böyle olmayacak.